Bir şekilde başlamak istiyorum.
Bye.
<laughs>
Görüşürüz Mustafa Bey. Sen kimsin şu an?
Kangalları lattelerle Koruma Derneği başkanı.
Evet arkadaşlar, Ice Latte'siz uyanamayan bütün çomar kangallara buradan selamlarımızı göndererek yayınımıza başlıyoruz efendim.
Cheers. Ice latte'yi sever misin?
Bütün kahveleri hiç sevmem, her gün kahve içerim. Abi beni uyandırıyor, anladın mı?
Bence o şehir efsanesi.
Ice Latte demişken havalar çok sıcak.
Merhaba arkadaşlar. Cemre kucağa düştü.
<laughs> Ay, buradan bütün Cemrelerden <laughs> özür diliyoruz ya. Sen bir Adanalısın.
Evet, çok şükür.
Ben de Denizli'de ve İzmir'de çok yaşadım. Yani sıcağa aslında alışkın tipleriz. Fakat her yaz bir önceki yazdan daha sıcak oluyor. Neden? İklim değişikliği. Ve bundan sonra bazı önlemler alınmazsa her yaz yine bir öncekinden sıcak olmaya devam edecek ve muhtemelen 50-80 yıl içerisinde.
Tamam, bana söyle, ben nasıl bir önlem olabilirim şu an oturduğum yerden?
Küresel ısınma hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii alabilirsiniz. Küresel ısınma çok güzel oldu. Donuyorduk Sivas'ta. Böylelikle ısınmaya başladık. İnşallah biraz daha küresel ortalık ısınır da biz de ısınırız.
Neyse, ben sana başka bir şey sormak için burada buluştuk. <laughs> En yakın arkadaşlarım evleniyor.
Bu korkunç bir şey. Bunu onlarla konuştun mu?
Konuştum, vazgeçirmeye çalıştım ama en son kendimi yüzük seçerken buldum. Bayrama gideceğim, şurada iki tane kurbanı et, dana bir şey yemek için kuşbaşıdır, eyadır. Üç tane düğüne gideceğim. Üç.
Düğünler de çok komik ya. Uzak akrabalar gelir. Uzak akrabalar genelde kokar.
<laughs> Salak.
Ama
Bu yüzyılın en büyük sosyolojik teorimi. Uzak akrabalar kokar.
bazı uzak akrabalar kokar abi. O salon yaşlı kokar ama salonun yaşlı koktuğun burnuna geldi. Uzaktan akrabalar o sırada oynarken gömleklerinin böyle buradan burasına kadar böyle bir sıvı kütlesi olur.
Ter dediğimiz şey mi o?
Offend etmek istemedim ya.
<laughs> Ter diyerek sıvı kütlesine ya.
Ve o salonda çocuklar koşturur.
Ay.
Teyzeler koşturmaz asla. Keşke teyzeler koştursa.
<laughs>
<laughs> Yani hep
Şey değil mi? Teyzelerinizi pistten alalım.
kimin anneannesi bu? Gelsin alsın bunu.
<laughs> Teyzeleri pistten alalım lütfen. Evet. Dım tıkıs dım tıkıs dım.
Küçük uyuşturucu poşetlerinin içinde leblebiler dağıtır.
<laughs>
Ben bayağı dandik bir düğüne gitmişim ya.
Sen neredeydin?
Düğünler böyle olmak zorunda değil galiba, değil mi?
Of. Bazı düğünler böyle inanılmaz böyle elitistik olur ya. Şimdi Adana'da düğünler böyle başlar. Ama sona doğru böyle bir şey vardır. Uzak akrabaların erkek çocukları toplamı var ya. Onlar en arka masada masanın altından içki içmeye <laughs> başlar. Bu düğünlerin değişmez kuralıdır.
Düğünler Türkiye'de biraz keko.
Keko ya, kimse evlenmesin işte o yüzden. Bazı insanlar homofobik olabiliyor. Heterofobik olabiliyor. Ageist olabiliyor.
Bizim ofisin tamamını saydın şu an var.
<laughs> Ben de bu saatten sonra düğün fobiyim. Evet, ben de o kişilerden biriyim. Ben kendimi çok hümanist ve her topluma uyum sağlayan biri sandım.
Senin işaret parmağın çok komik. Göstersene ya.
<laughs> Hayır bak, işaret parmağım hamile gibi.
Bu ne amına koyayım?
Bak.
Ay böyle masaya böyle böyle yapıyorsun ya, ben çok korkuyorum.
<laughs>
Kırılıyormuş gibi geliyor, tükürdüm.
Çünkü ben esnek yapıya sahip biriyim.
Böyle bütün elin mi böyle oluyor? <laughs>
Ben şu parmağımı şuraya değdirebiliyorum.
Brother, ugh. What's that?
Yapmaya çalış bakayım.
Yaparım ki.
<laughs>
Oha, <laughs> sesi
Kırıldı.
devam edemeyeceğim ben geri kalanını bu yayını.
Acı. Seninle bir internet fenomeni hakkında konuşmak istiyorum. Hakan Yagar diye bir tane adam var ya. Ben bu adama çok gülüyorum. Çünkü çok tatlı biri.
Tap tay vô màn hình giùm em đi mọi người, tap tap tap.
Abinin sanırım zihinsel bir problemi olabilir ya da sadece bedenseldir bilmiyorum ama hani şey aklı başında biri. Genelde böyle şeyle ünlü oldu. TikTok'ta canlı yayınlar açıyor ve işte o canlı yayında insanlar bazen kötü davranıyor ve bu da onlara çıkışıyor falan böyle. Ama çok tatlı ve çok yumuşak huylu bir adam aynı zamanda. Konuşma yapısı ve mimikleri falan meme olmaya başladı. Ellerime bakma. <laughs> Hatta bir tane video var. 30'lu yaşlarında bir çocuk. Diyor ki Hakan'ım okula gidiyor musun <laughs> sen diyor. O da diyor ki abi ben 42 yaşındayım.
Şey vardı ya, Emine Erdoğan cüce birini seviyordu da <laughs> yaşlı başlı adam çıkıyordu.
Hayatında hiç cüce gördün mü?
Gördüm tabii. Sen o kadar küçükler ki görmüyorsun gibi mi?
Hepsi benimle aynı boyda olduğu için kimse bana cüce gelmiyor olabilir.
Evet abi, sen de çok küçüksün. Bir rahatsızlık bende de varsa onunla dalga geçebilirmişim gibi geliyor. Mesela benim dişlerim aşırı ayrık ve çirkin. Dişleri ayrık ve çirkin başka bir insanla dalga geçme yetkim var gibi hissediyorum.
Çok yanlış bir düşünce.
Aa, doğru bulmuyor musun?
Çünkü doğru <laughs> açıkçası doğru bulmuyorum.
<laughs>
Senin fiziksel olarak dişlerinin ayrık oluşu seni çok mutsuz eden bir şey değildir ama başkasını mutsuz eden bir özellik olduğu için kim verdi sana onunla dalga geçme yetisini? Eğer karşımdaki kişi kendi fiziksel sorunlarıyla alakalı kendi kendine dalga geçebilip gülebiliyorsa ben de yapabilirimdir.
Ve benim dişlerim o kadar ayrı. <laughs> Bazı insanlar yemek yer ve yediği bütün yemek ağzında olur ve bittikten sonra bir de gülerler. İnat gibi gülerler. Bakmamaya çalışırsın o insanlara. Ha ha der, burasında maydanoz.
Ya benim annem ya. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Şurasında isot kalmış, şurasında maydanoz kalmış.
Aşkım. Ya canım annem ya. O kadar tatlı ki mesela yemek yiyor sürekli kalır, tamam mı? <laughs> Ve böyle sonra yemek sırasında annem ona ciddi bir şey anlatmaya başlayınca bir de o şey olur ya. Hani falan yapma.
Bütün ne yediğini görüyorum ya, ben de göremezsin. Hepsi zaten <laughs> bütün boşluklardan sürekli gidiyorlar.
<laughs>
Aynı durum mesela burnunda sümük olan insanlar için de geçerlidir böyle. Geçen Buğra bana içerik anlatıyor. Burnunda sümük var çocuğun. Allah'ım kafayı yiyorum, söylesem mi söylemesem mi? İçerik de söylemedi.
Söyledin mi? <laughs> Çok kötü birisi.
<laughs> Şu an burada İzlerse görür işte.
<laughs> Ya çocuk da niye dalga geçiyorsun? Hasta, geçmiş olsun Buğra.
Geçmiş olsun da yani düşünsene senaryonu prodüktörlere sunmaya gittiğin o gün şuranda bir maydanozla gittiğini.
Tamam peki mesela sen bir toplantı oldu ama buraya çok büyük Gülse Birsel geldi buraya. Ve böyle senin burnunda sümük var.
Hı.
Ben sana orada Duygu burnunda sümük var desem ve bunu Gülse Birsel duysa utanır mısın?
<laughs> Görse suratına da var.
<laughs> İğrenç.
Ya ben bir de bakmamaya çalışıyorum utanmasın diye ama o halbuki bilmiyor ya olduğunu.
Evet yazık ya. Aynı şey şey için de geçer. Fermuarı açık olan insanlar olur ya bazen.
Ona bakma zaten.
Ben ona çok kötü oluyorum ya. Bir de orası yani bir kere görünce <laughs> bilinçaltında oranın açık olduğunu biliyorsun ve beyninin içinde küçük şeytanlar sana oraya bakman gerektiğini söylüyor. Yani kapattım kapatmadım merakıyla <laughs> anladım, bir şey görmek için değil yani. Lisede bir tane hocamız vardı bizim. Her seferinde unuturdu ve hani hocalar tahtaya çıkıp böyle ellerini aça aça anlatırlar ya. Yani o kadar korkuyordum ki her açtığımda. <laughs> Ve söylemeye hepimiz utanıyorduk çünkü çok sert biriydi.
Çok sert biri.
<laughs> İğrençti. Geçen pazar LGS sınavı oldu.
Geçen pazar aynı zamanda LGBT ayıydı.
LGBT ayımız kutlu olsun.
LGBT ayınız kutlu olsun.
Irmağı. <laughs> Sence nedir LGBT şarkısı? Burn This Way olabilir mi?
Evet, burn.
Burn. <laughs>
Allah yakar öyle işte yani.
Born This Way.
Abi burn this way.
<laughs>
Gay olduğum için alev aldım, kusura bakmayın.
Mesela Türkçe'de nedir?
Rengarenk.
Rengarenk.
Evet. Göbeğini attıra attıra oynamam çok.
<laughs> Burada gerçek lubunyalar kendini göster. Neyse. LGS ne demek biliyor musun?
Liseye giriş sınavı.
Wow. Benim kardeşim girdi sınava. Ne yaptın, nasıl geçti falan dedim. O zaman babam dedi ki sen liseye girdiğinde sana sorulmasını sevmediğin şeyleri şimdi sorma kıza falan.
Sınavın nasıl geçti diye sorarsın ya.
Sorarsın, calm down yani, anladın mı? <laughs> Moruk. Ben de girdim o sınava. Ve babam hiç girmemiş, anladın mı? Nereden biliyor?
Ya eskiden iki buğdaya Bostancı'da ev alan tipler bize burada sınav muhabbeti yapmasın Allah aşkına.
Bana diyor kızın psikolojisini bozma. Kardeşim de bayağı rahat bir tiptir. Abla diyor toplam sadece 12 tane <laughs> boşum var. 3 tane matematikten boş bırakmış. 9 tane de İngilizceden boş bırakmış. Dedim kaç soru çözdün? Dedi ki 1. <laughs> Yani 10 soruda bir tane işaretledim demiyor da 10 soruda 9 boşum var diyor.
Queen ya.
Mesela bir dizi var. Çok seviyorsun. O diziyi sen bitirmişsindir ama yeni başlayacak birini kıskanırsın ya. Senin öyle unutup baştan izlemek istediğin bir dizi var mı?
Çok klişe, özür dilerim ama.
Game of Thrones mu diyeceğim?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar.
Allah'ım, Allah'ım.
<laughs> Ne var, çok güzel dizi.
Allah'ım.
<laughs> Ne var ya, Allah Allah.
Bence House of Dragon daha iyi. Benim de var işte.
Nedir?
Attack on Titan. Billie Eilish'in yeni albümünü dinledim. <laughs> Çok iyi.
Bu bölüm Billie Eilish konuşmayacağımızı mı sandınız?
Asla.
Yanıldınız arkadaşlar. Billie Eilish'in yeni albümünden çıkamıyorum.
Ben de çıkamam.
Bir gün mesela işe geç gelirsem olmaz da olursa bilin ki Billie Eilish'in albümündeyimdir. Gelin beni oradan alın, tamam mı?
Yemin ederim hayatımın özeti. Şarkının ismi Le Amour de ma vie. Nasıl okunuyor?
Öyle.
Le Amour de ma vie.
Öyle okunuyor.
Çok güzel bir şarkı ya.
Nasıl hocam?
L'amour de ma vie.
Diye okunuyor. <laughs> Tamam, sen bu şarkıyı niye seviyorsun?
Ben öyle benzettim. Çok güzel. Şimdi ilk önce <laughs> bir hikaye anlatıyor başında. Bir aşk hikayesi ama işte aşk hikayesi de değil gibi. Birini sevmeye başlıyor. Sonra karşıdaki de onu sevmeye başlıyor. Ama sonra hayatımın aşkısın diye sana yalan söyledim. Aslında değildin diyor. Ama ben senin hayatının aşkıydım. Şimdi de ben senin hayatının aşkı değilim diyor. Sonra da dımtıks dımtıks diye bir müzik giriyor ya sonunda.
Peki sen bunun sözlerini İngilizce okuyup mu anladın yoksa Türkçe lyrics?
Bayılıyorum. İlk önce çabaladım. <laughs> Arkadaşlar İngilizce konusunda kendimi çok geliştirdim bu arada. Benimle dalga geçiliyor ama ben A0'dım. Türkçem bile daha iyiydi. <laughs> Neyse işte bu şarkıyı çok seviyorum. Allah razı olsun bu şarkıyı yazdığı için. Çok içimi rahatlatan bir şarkıydı.
Peki bir albümün içinde hapsolmak isteseydin hangi albüm olurdu?
Beach House Depression Cherry. Senin? <laughs> Şey Game of Thrones jenerik.
No 1 Cehennemin Dibi Part 3.
3 mü? Mesela part 1 ve 2'den seni alıkoyan ne oldu?
3 abi. No Part 3.
Ama bu albüm de olur. Hit Me Baby One More Time.
Hard and Soft. Britney Spears'ın delirmesi hakkında bir makale yazıyorum.
Öyle mi? <laughs> Hiç beklemiyordum.
Erken yaşta ünlü olmuş insanlar hayatın ilerleyen dönemlerinde çok sıkıntı çekiyor. Bence Allah o yüzden şu an benim ünlü olmamı istemiyor yukarıda. Çünkü ben 2017'den beri YouTube yapıyorum ve hala tanınan bir insan değilim ya. Allah'ın öyle istemediği için böyle olduğunu düşünüyorum.
Seni Britney Spears'tan ayıran o kulluk özelliğinle
Tam olarak ne düşündüğünü bilmiyorum.
<laughs> yaşlandıkça ünlü olabileceğine dair bir inancın mı var? <laughs> Çok ciddi.
Her insanın vardır be.
Ünlü olmak gibi bir inancım yok. İsteğim de yok. Ama zengin olmak var. Hani bahsettiğim ünlülük bu arada o seninki. Billie Eilish, Britney Spears, Emrah Safa Gürkan.
Bak yüzüyor.
Ünlü. <laughs>
O kadar çok tükürdün ki şu an bu burada yüzüyor bu ördek. Bak boğuluyor bak.
Sana...
O nasıl tükürmek?
<laughs>
<laughs> Bak boğuldu. Bak su damlıyor, görüyor musun?
Ya iğrenç.
Senin tükürüklerin bunlar ya.
Bak bütün şeyi su yaptın ha.
Tükürmeseydin.
Ya bunu tam yutamamışım, kalmış <laughs> ağzımda. Mesela sence dünyanın en ünlü insanı kim? Mesela benim anneannemin bile bildiği bir ünlü söyleyeceksin.
Bütün anneler şeyi bilir ya. Ha, Michael Jackson.
Ben de Michael Jackson diyecektim.
Bir Michael Jackson dansı yapabilir miyim?
Hadi ben de söylüyorum. Just pide. Pide. Wow. <laughs> Wow. O kadar iyi yaptın ki hiç hissetmedim.
Nasıldı? Ha.
<laughs> Ben de bir tane biliyorum.
Yap. Vıdı vıdı vıt vıt vıdı vıt vıt vıdı vıt vıt dene duf, duf.
Görünüyor muyum? Bir.
Michael Jackson böyle omzunu göstermek için çaba sarf ettiğini düşünmüyorum.
Aşırı çaba sarf.
No no, o hareket şu.
Hayır hayır. Bu arada bir tane arkadaşım çok güzel Can Bonomo taklidi yapıyor.
Yap bakayım. <laughs> Mutsuzum çok az.
Geçen konserine gittik, orada yapmıştı ve o günden beri çok iyi geliyor bana.
Hayatında gittiğin en iyi konser hangisiydi?
<laughs> Aa, geçen hafta son L'Imperatrice konserine gittim. Çok iyiydi.
Ha.
Aşırı iyiydi. Ama en iyisi diyerek haksızlık yapmak istemiyorum açıkçası. Mesela şeyde de çok eğlenmiştim. Çok sevdiğin bir grubun bir sürü şarkısını biliyorsun ya, Cigarettes After Sex'i dinlemiştik canlı, bayılmıştım. Çünkü onlar tam benim oralar, anladın mı?
Evet. Sen bir sonraki şarkıya geçince şarkının değiştiğini hissetmediğin grupları çok seviyorsun.
Wow.
Şarkıların hepsi birbirine benziyor ya. Cigarettes After Sex'te, Men I Trust'ta senin hep sevdiğin gruplar. Yani ne çalsa aynı şarkı çalıyormuş gibi geliyor.
Bir çağ. Beni etkileyen de ne biliyor musun? O aynılığın içinde farklılığı bulabilmek. Sakın ama sakın nenelerinizi pistten almayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi ve hayatta mutlu olmayı.
Bye. Bir şey söyleyeyim.
Bye.